Süleyman aşağıdaki gibi 3 bölgeden oluşan oyun tahtasına 40 atış yapmıştır. Süleyman'ın 1, 2 ve 3 numaralı bölgelere yaptığı atış sayılarının her biri 2'nin doğal sayı kuvvetine eşittir. Bu oyundan alınan puan 1 numaralı bölgeye yapılan atış sayısından 3 numaralı bölgeye yapılan atış sayısının 1/4'ü çıkarıldıktan sonra bulunan sonucun 8 ile çarpılmasıyla hesaplanmaktadır. Buna göre Süleyman bu oyundan en çok kaç puan almış olabilir? Şimdi öncelikle atış sayıları 2'nin doğal sayı kuvvetiymiş ve toplamda 40 atış yapmış. 40 olabilmesi için mesela atış sayısı 2 üzeri 6 olamaz. Neden? 2 üzeri 6 64'tür. 40'ın üstüne geçer. 2 üzeri 5 desek 2 üzeri 5 atış yapmış olsa 32 atış olur. 40'tan küçük. 32'yi 40'a tamamlamak için 8 atış daha yapması lazım. 8'i de 2'nin kuvvetleri halinde iki bölgeye bölersem nasıl bölebilirim? 4, 4 diye bölebilirim. 2 ve 6 diye bölsem 6 olmaz çünkü. O zaman 32 artı 4 artı 4 olarak 3 bölgeye ayırabilirim. Başka ne yapabilirim? 2 üzeri 4 desem yani 16 atış olsa geriye 24 atış kalır. 24 atışı da yine 2'nin kuvvetleri olarak neye ayırabilirim? 16 artı 8 diye ayırabilirim. Ama bizden ne istemişti? Puanının en çok olmasını istemişti ve birinci bölgeye yapılan atış sayısından üçüncü bölgeye yapılan atış sayısının 1/4'ü çıkarılarak bulunan sonucun 8 ile çarpılmasıyla hesaplanacaktı. O halde birinci bölgenin puanının en yüksek olması bizim karımız olur. O zaman ben birinci bölgeye yapılan atış sayısını en çok seçebileceğim değer 32'dir. O zaman ne yapacakmışım? 32'den çıkaracağım neyi? Üçüncü bölgeye yapılan atış sayısının 1/4'ünü. Üçüncü bölgeye de 4 atış yapılmış olsun. Yani buradaki gibi birinci bölge, ikinci bölge, üçüncü bölge diye ben ilk seçeneği seçmiş oldum. Üçüncü bölgeye 4 atış yapılmışsa 1/4'ü nedir? 4'ün 4'te 1'i 1'dir. 32'den 1 çıkarsa 31 ve bunu da 8 ile çarpılması demiş. 31'i de 8 ile çarparsak 248 puan olmuş olur. Cevabımız A şıkkı.